İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle pirinçli ıspanak yemeği yapacağız. Malzemelerimiz: bir kilo ıspanakla yapacağım ben. Bir kahve fincanı pirincimiz var. iki tane büyük boy soğanımız var. Bir tablet kullanacağız. bir buçuk iki kaşığa yakın domates salçası. Başlıyoruz arkadaşlar. Soğanlarımız da, soğanlarımız da, sarımsaklarımız da var. İçine atıyoruz. Kavuracağız. Soğanlarımız kavruldu. Salçamızı ekliyoruz. Kokusu çıkana kadar soğanlarımızı da kavuracağız. Kavruldu. Soğanlarımız kavruldu. Ispanağımızı ekliyoruz. Ispanaklarımızı koyduk. Biraz kavrulmasını bekliyoruz. Onun için biraz tuz ekleyeceğiz. Kavrulduktan sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Ispanaklarımız kavruldu. Bir bardak suyumuzu ekliyoruz. Bir tane bulyon ekleyeceğiz. Biraz karabiber. Bir de pul biber. Ispanağımıza iki bardak su daha ekledik. Toplam üç bardak su ekledik. Yarım kahve fincanı pirincimizi ekliyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı